30, 6, 7, 2, A, I, A, I, E, I, I. Y, Y, Y.
Ali çok mu üzüldün? Ali, misketlerinle oynamadığına çok mu üzüldün? Ali bak araban yan yatmış. Araban yan yatmış. Tekerleği havada kalmış. Gördün mü Ali? Hani senin misketlerin nerede?
Burada.
Hani? Oo, sarı arabası. Görüyor musunuz ya? Sarı arabasında bak.
Anani.
Anne, aa. Ali, ne güzel yol çizmişsin. Oo, Ali misketlerden de geçmişsin.
Bip, bip, bip.
Wow. Vay. Oo, Ali. Ali, biraz şımarık mısın? Hı? Öpücük atıyorsun bir de. Öpücük at bakalım Ali. Öpücük at. Arkadaşlarına görüşürüz de. Ali, görüşmeyelim mi? İki tane mi yapalım? E o zaman oyna o zaman. Baksana araban.
Anne bir, anne bir, iki hadi.
Bak araban orada yan yatmış. Bak araban orada yan yatmış. Arabanı niye kaldırmıyorsun Ali?
Ali, misketlerini hep düşürmüşsün. Ali. Ali sen şımardın şimdi biliyor musun?
Hayır.
Şımarmadın mı? Ama bak hala öyle yapıyorsun. Şımarıyor musun Ali? Hı? Sen beni seviyor musun?
Evet.
Gerçekten mi Ali? Ali, biz seninle hep beraber oynuyorduk değil mi? Değil mi?
A, E, E,
Kaldır arabanı, kaldır.
E, E, ben.
Ali. Arabanı kaldır hadi.
E.
Görüşelim mi Ali?
Şiş, şiş, şiş.
Görüşelim mi Ali?
E, şiş, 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 şiş.
Ali. Görüşelim mi Ali?
Ay, işte bu, işte bu.
Hadi öpücük at bana Ali.
İşte bu, işte bu.
İti bu ne Ali?
İşte bu.
İti bu.
Şiş, şiş, şiş.
Hadi öpücük at bana. Görüşürüz.
Şiş, şiş, şiş.
Tamam.